Beni yorulana kadar döver Sai. Biliyorsun Ninat amca ve Omkar amca bana <laughs> çok eziyet ederler Sai. Oraya nasıl giderim?
Devi, Devi, lütfen biraz sakin ol. Daha önce de söylemiştim. Eğer korkuyorsan
Elimi kalbimin üstüne koyarım.
o zaman ne olur?
O zaman korkum ortadan kalkar.
Ondan sonra da Bay Pulkit'le aranızda.
Kötü hiçbir şey olmaz.
Bu yüzden endişelenmeyi bırak artık. Bay Pulkit gereken her şeyi yaptı. Birazdan evin önüne bizi düğünün yapılacağı yere götürecek bir taksi gelecek ve sen de ona bineceksin. Tamam mı? Ama biliyorsun evden gizlice çıkmamız gerekiyor. O yüzden de arka kapıdan çıkacağız Devi. Tamam mı?
Evet, tamam. Sai, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Ben ah, uzun süre sonra evimden ilk kez ayrılıyorum. Kim bilir bir daha ne zaman dönerim. Belki de hiç geri dönemem.
Devi, orası senin evin olacak. Senin ait olduğun yer Bay Pulkit'in evi. Değil mi? Ve neredeyse bütün hayatını onu bekleyerek geçirdin. Artık ikinizin de bir araya gelme vakti çoktan geldi de geçiyor bile. Karı koca olacaksınız. Hı?
Teşekkür ederim. Benim için çok şey yaptın. İlk önce Pulkit'i buldun. Sonra Pulkit ve benim için ailemle savaştın. Ve şimdi beni ona götürüyorsun. Teşekkür ederim Sai. Göreceksin. Bir gün gelecek bu evi tamamen sen yöneteceksin. Ve seni kötü olarak gören herkes yaptıkları hataları anlayıp seni çok sevecekler. Bu senin için en büyük dileğim.
Devi, eğer benim için güzel bir dilek tutmak istiyorsan lütfen benim iyi bir doktor olmamı dile. Ama tabii her şeyden önce evden çıkmamız gerek.
Sai, neden sürekli Virat'ı terk etmekten bahsediyorsun? Bu çok yanlış bir şey.
Tamam tamam Devi. Lütfen şimdi tartışmayalım. Bundan sonraki hayatını kocanla geçireceksin. Gidelim. Devi, harika görünüyorsun. Gerçekten çok güzel oldun. Tıpkı her zaman istediğin gibi.
Evet, Pulkit de çok yakışıklı olacak.
Bunu oraya gittikten sonra göreceğiz. Ona hazır olduğumuzu söyleyeceğim. Taksi ayarlasın. Artık hazır olduğumuza göre beklemenin anlamı yok.
Maduri. Maduri Sai mesaj göndermiş. Hemen bir taksi ayarlayıp oraya gidiyorum.
Bak, sana bir düğün hediyesi aldım.
Vay canına, bunu benim için mi aldın? Çok güzelmiş. Altın değil mi?
Evet, bu senin düğün hediyen.
Ama hediyeler düğünden sonra verilir. Bunu bilmiyor musun Sai? <laughs>
Kim bilir düğünde ne sorunlar çıkacak. Bu yüzden hediyeyi şimdi verdim.
Hey, nereye daldın?
Ha, hiçbir yere. Devi, bu senin düğününden önceki hediyen. Düğünden önce verilenlerden. Ama daha sonra bundan çok daha iyi bir hediye vereceğim. Tamam mı?
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Gidelim hadi. Daha fazla gecikmemeliyiz. Devi, artık bundan sonraki hayatını düşünmelisin. Yani kocanla birlikte kuracağın yeni aileni hayal etmelisin. Hı?
Çantam.
Evet, al çantanı. Telefonum. Gidelim hadi. Şşş, sessiz ol. Arka kapıdan çıkmak zorundayız, tamam mı? Yavaş yavaş yavaş. Sessiz ol. Hadi gel.
Sai?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.